Merhaba sevgili izleyenler ve değerli dinleyenler. Film sektörünün havadaki uçan gözü misafirimiz Uğur İçbak, görsel yönetmen. Daha doğru ifadeyle Uğur Bey, siz bir ifade edin kendinizi.
Görüntü yönetmeni diyoruz.
Evet.
Sinematographer dünyadaki tabiri.
Evet.
Çekilecek sahnenin görsel tasarımı, aydınlatması, ışıklı atmosfer yaratma sanatı, kompozisyon, bunlar hep mesleğimizin ana...
Evet. Yani o filmlerde gördüğümüz İstanbul'un, Anadolu'nun önemli eserlerin, fabrikaların, tesislerin arka planında Uğur İçbak var.
Evet. Hmm. Çekimleri.
Siz varsınız yani.
Hepsinin değil ama işte hava tarafıyla ilgili dersek.
Birçoğunun veyahut da Türkiye'de bu konuda öncü sizsiniz.
Tabii. Teşekkür ederim.
Hatta işte en son Atatürk Havalimanı'nın İstanbul Havalimanı'na taşınma hikayesi çekilen belgeselde o büyük taşınma mı, büyük göç mü artık nasıl isimlendiriyorsak, çünkü hem Türk Hava Yolları onun belgeselini çekti, hem İstanbul Havalimanı İGA işletmecisi belgeselini çekti.
Hı. Evet.
TRT tarafında da siz vardınız, siz belgeseli çektiniz.
Evet.
Dolayısıyla bu işin en önemli Türkiye'deki isimlerinden birisisiniz. Zaman zaman da bizim konuğumuz oluyorsunuz.
Teşekkür ederim. Tabii şimdi gerçekten hani ben 85'ten beri helikopter tepesindeyim diyebilirim. Yani çok ilkel yöntemlerle, serum lastiğiyle kamerayı bağlayarak, kızaklara basıp sarkaraktan başlayarak yavaş yavaş daha kaliteli nasıl çekebiliriz, daha sarsıntısız ne yaparız üzerine kafa yorup işte kendi ürettiğim aparatlarla, bir şeylerle biraz çıtayı yükseltmeye çalıştım.
Evet.
Ama biliyorsunuz biz Avrupa sistemine geçtikten sonra sivil havacılık kuralları gereği helikopter, uçak, hava araçlarına böyle hani herhangi bir parça işte koltukta değişik yapamadığımızdan çok gelişmiş bir cihazla, bir de ben organize işlerin görüntü yönetmeniyim biliyorsunuz.
Evet.
Filmin tamamının bir de hava çekimlerinde.
Evet.
Orada çok özel bir ekipman kullandık. Ve o film aslında hava çekimlerinde çıtayı birden yukarı taşıdı Türkiye'de. Sarsıntısız, zoom yaparak bir Hollywood filmi kalitesinde takipler ve ben ondan sonra dedim ki benim o ilkel yöntemlerle, tüplü gyrolarla bu iş olmaz. Yani belli bir yere kadar geldi. Gelişmiş bir cihaz, bu kalitede bir cihaz ne olabilir düşüncesiyle Shotover denen çok özel bir sisteme yatırım yaptım. Ve onunla da çok şükür ülkemizde işte 2013'ten beri devlet projeleri, ülkeye gelen Hollywood filmleri, her türlü reklam filmlerinde üst düzey hava çekimlerinde hizmet vermeye başladık.
Adres sizsiniz artık.
Bu bir misyon oldu benim için.
Evet.
Yani dronlar hayatımıza girdi tabii ki. Drone'la helikopter aynı değil. Drone'un yeri başka.
Ben onu soracaktım. Yani çok sizin bir yönüyle alanınıza yaklaşıldı ama siz de zaten drone da kullanıyorsunuz, helikopter de kullanıyorsunuz.
Tabii. Evet.
Fark nedir?
Ya şimdi drone'un şeyi limitli biliyorsunuz. Yani belli bir süre havada kalabiliyor.
Hava şartlarına çok etkileniyor.
Etkileniyor.
İşte her kamerayı takamıyoruz. Zoom kullanma şeyimiz çok kısıtlı. Ağır zoomları kullanamıyoruz ve genellikle de daha hani böyle tek planlık, daha basit demeyeyim ama hani bütçe açısından da daha uygun tabii drone.
Evet.
Helikopterin farkı, biz helikopterde çekim helikopteri olarak düşünün bunu, bir yayın arabası gibi.
Hı hı.
Yönetmende monitörü var, pilotun monitörü var, pilot çekim deneyimleri var.
Biliyor.
Ve biliyor, açıları biliyor.
Açıyı biliyor. Nereden nasıl yaklaşacağını biliyor.
İnterkomla konuşarak açı ayarlayabiliyoruz. En güzel tarafı da çok gelişmiş dijital sinema kameralarıyla. En yüksek kalitede, en önemlisi bu ve çok gelişmiş zoomlarla.
En önemlisi bu zaten.
Yani bizim zoomumuz 11-12 kilo. Ama bir şey var, drone ile helikopter arasındaki fark. Şimdi biz kurallara tabiiz, drone da kurallara tabi aslında. AIP'de biliyorsunuz anayasamızda yazılı.
Evet.
Havadan fotoğraf, film çekimi Genelkurmay'ın ve sivil havacının özel izne tabi. Ulusal güvenlik sebebiyle. Biz şimdi kurallar gereği sivil havacılığa yazıp izin alıp belli bir süreç bekleyip Genelkurmay'a cevap derken geçiyor size 10-15 gün. Çok uzun bir süre bu.
Evet.
Günümüz çağında çok uzun bir süre. Yani şu 20 gün Genelkurmay'da uzuyor diyorlar.
Hızlandırma şansı yok mu?
Şimdi drone ekibi de yalnız şöyle şeyler olabiliyor. Drone küçük ya, görünmüyor ya.
Evet.
Kaçak çekimler olabiliyor.
Siz en son hangi filme imza attınız?
Şimdi şöyle, görüntü yönetmeni olarak Erşan Kuneri'yi çektim.
Olarak, evet. Neler çektiniz orada?
İşte Cem Yılmaz'ın bu projesi biliyorsunuz. 8 ayrı film.
Tam projeyi izledim de nerelerde daha fazla çekim yaptınız?
Her şey dekorda çekildi. O bir avantaj görüntü yönetmeni için. Kundura fabrikasında çalıştık.
Evet. Ha, yeriniz belli zaten.
Tabii tabii çölü bile stüdyoda yarattık.
Hı hı.
Yani çok benim açımdan aslında görüntü yönetmeni her filmde ayrı bir atmosfer yaratmaya çalıştık. İşte dönem filmleri, çizikler yaptık, renkler, tonlar, farklı tonlar benim için eğlenceli.
Hı hı.
Zor bir süreçti. Yazın hava çok sıcak, gece çalıştık. Ama Cem Yılmaz zaten çok sevdiğim bir arkadaşımız.
Evet.
Çok şey, hani Hokkabaz'la birlikte çalışmıştık. Diğer projelerde de beraber olduk. O var. Onun dışında hava çekimi olarak bizim milli projelerimiz var biliyorsunuz. TUSAŞ'ın hava araçlarını çektik.
Siz hem tesisleri hem de ürünleri mi planladınız? Nasıl?
Ben aslında hava tarafında bulundum. Çünkü ben TUSAŞ'la da havacı olduğum için amatör havacıyım.
Hı hı.
Sevdalıyım bu işe zaten. Teknofest'te ve diğer şeylerde, aktivitelerde görüşüyorduk. Yani bizim milli hava araçlarımızı daha iyi çekelim. Nasıl çekebiliriz? Yani şimdi kendi iç yapımlar olarak bir şeyler yapılıyor ama bunu evet yani çünkü fuarlarda bu araçlar tabii bunlar bir fuarlarda sergileniyor.
Yani Atak helikopterini, Gökbey'i, Hürkuş'u, ileride şimdi Hürjet çıkacak. Anka, Aksungur.
Hepsini biraz uzun bir süreç oldu tabii.
Hava tarafında neler çektiniz?
Şeyi çektik işte bütün Aksungur, Anka, Gökbey, ondan sonra Atak ve bizim Hürkuş'u çektik.
Gökbey, Atak, Hürkuş.
Şimdi bütün bunları ama Sinema filmi lezzetinde, yani bizim ekipmanımızda çok yaklaşabiliyoruz ve özel kamera, sinema zoomları, dijital sinema kameraları var.
Evet. Hı hı.
Herhangi bir HD yayın kamerası değil.
Evet.
Dolayısıyla onun renk ve ton ayarlamaları, detaya girme imkanı da var daha sonra stüdyoda. Lezzetli kısmı işin tele resimler yapıp arkayı akıtmak, vadilere girmek, böyle bir senaryo, bir şeyler.
Evet.
Tabii ki orada yönetmenin de senaryodaki uygun açıları yakalamasıyla ilgili katkıları büyük ama hava çekimleri kısmında hava görüntü yönetmeni ve yönetmeni olarak ben tabii havacı olduğum için de bir taraftan aletlerin ruhunu, hareketini, şeyi bildiğimden bu bir avantaj sağlıyor çekim görüntü yönetmeni olarak.
Yeni havalimanında neler yaptınız?
Taşınma. Şimdi taşınmadan ilk önce aslında ben İGA'nın havalimanı yapılırkenden itibaren çekim...
Önce şöyle şu belgesele bir
Aha, ama şeyi söyleyeyim, şimdi ilk yapılırken daha kazılırken bile süpervizör olarak çekimlerle ilgili görevliydim ben.
evet. Ha, en başından diyorsunuz. Tamam. Arazi. Evet.
Orada biz belli kulelere kameralar yerleştirdik ve time-lapse'ler yaptık yapılma aşamasını.
Hmm.
Ve ara ara da yapılma aşamasından itibaren hava çekimleri yaptık helikopterle. Ayrıca drone ekibi de kurduk.
Evet.
Drone'la ara çekimleri yaptık ama ana durak şeyleri de helikopterle yaptık. Şimdi orada havaalanı çıkıp ortaya taşınma süreci gelince bu sefer Atatürk Havalimanı'nın taşınma belgeseli gündeme geldi ve TRT ile bir büyük taşınma adı altında bir havaalanı taşınması ile ilgili bir projenin hava çekimlerini üstlendim. Ama aynı dönem National Geographic de öyle bir proje içindeydi. Onlara da
O National Geographic ama Türk Hava Yolları'yla anlaşmalı olarak bunu yapıyor.
sanıyorum yani onunla
Evet. Daha sonra onun şeyini yaptılar ya, tanıtımını, lansmanı yapıldı. Biz de gittik.
evet yani o
Yani onu Türk Hava Yolları için yaptı ve Türk Hava Yolları'nın gözüyle mi diyelim, Türk Hava Yolları açısından taşınmanın hikayesi çekildi.
evet. Hı. Tabii doğrudur. Farklı açılardan bakış açıları.
İstanbul Havalimanı'nda kendi açısından taşınmanın hikayesini çekti.
Tabii. Tabii.
Ben şunu şöyle anlıyorum. Siz de TRT olarak tamamıyla bir taşınmanın hikayesini.
TRT adına çekmiş oldum ben ama tabii bu arada komik bir şey oldu.
Evet.
<laughs> Benim görüntüler her yerde paylaşıldı. Görüntüler tabii benim telifimde değil, benim malım da değil ama hani şimdi sonuçta National Geographic'e de ben teklif götürmüştüm o günlerde.
Evet. Ama eser sahibi sizsiniz neticede.
Yani sizin farklı bir açılarınız, farklı bir senaryonuz varsa ben zaten havadayım.
Evet. Hı hı.
Aynı gün size o çekimleri yapayım. Hani farklı bir senaryo doğrultusunda.
Evet.
Ama öyle olmadı, <laughs> ikna edemedim. Sonra baktım bizim görüntüler bir şekilde oradan oraya. Dedim ki bari adımızı yazın jeneriğe.
O şey çok güzeldi. Mesela İstanbul Havalimanı gün batımı kule etrafında çekmişsiniz ya.
Evet. Evet.
Mesela Bigçak bazı yurt dışındaki uluslararası toplantılara gittiğimizde Adam da onları kullanıyor yani.
Tabii.
İnsan gururu okşanıyor yani.
Tabii, tabii, tabii. Kesinlikle.
Niye? Çünkü projeyi yapan, onun telifini de imzası olan isim önemli.
Hı. Tabii.
Güzel bir şey. Sadece İstanbul Havalimanı yetkililerinden ricamız o kulenin etrafını binalarla falan doldurmasınlar. Yani estetiğine zarar vermesinler.
İnşallah, inşallah. Kesinlikle.
Evet.
Şimdi bir de şey var, biliyorsunuz yabancı filmler ülkemize geliyor, Hollywood filmleri.
Evet.
Ve burada çekimler yapıyorlar. İstanbul bir cazibe merkezi. Ülkemiz çok güzel.
Mesela Kapadokya'da cazibe merkezi ama niye orayı daha fazla ön plana çıkaramıyoruz?
Bayılıyor yabancı. Orası notamlı ama. Orası bir üçgen. Oraya hava çekimi yapamıyoruz.
Evet.
Mesela oraya biz özel izin alabilmeliyiz ara ara. Çünkü biz orada hani ne balonlara çarparız helikopterle, ne zarar veririz aşağıya.
Evet.
Bazen bazı projeler ama İstanbul'da geçen filmler, en son Charlie'nin Melekleri'nin ben hava görüntü yönetmenliğini üstlendim. İkinci ünite görüntü yönetmeniydim. Bir başka Hollywood filminin yine önümüzdeki yıl çıkacak Marvel Stüdyoları ve Sony Pictures'ın adını gizli tutuyorlar. Adını biz de bilmiyoruz ama çok büyük bir proje.
Evet.
Onun hava çekimlerini yaptık 2 ay önce. Şimdi bu projelerde ülkemize geliyor ve biz burada Türkler olarak biz bunu yapabiliyoruz. En üst düzey şekilde de yapabiliyoruzun gururunu yaşıyorum ben bir taraf.
Rahmetli Murat abi çok, Öztürk çok uğraşmıştı ki o da havadan fotoğraflar çok çekerdi.
Murat Öztürk, evet. Çok. TRT'den kökenli o da.
Yani bize de havacılığı sevdirme, anlama, dokundurma anlamında ciddi katkısı olmuştu.
Evet. Evet. Çok, çok değerli bir arkadaşımız. Benim de yakın arkadaşımdı. Hep rahmetli anıyorum. Hatta küçük bir film yaptım ben onunla vefat ettiğinde. Onunla birlikte biz Usta filminin dublör pilotluğunu yaptı Piper'la.
Evet.
Ben de hava çekimlerini yaptım. O zaman benim bu sistem yoktu, Shotover. Tüplü gyro sistemiyle çok güzel planlar çektim Murat Öztürk'ün. Ve ona da yazdım altına böyle altyazıyla. İşte Murat'ın çok katkıları var diye. Çünkü peruk taktılar kafasına, böyle bir şeyler falan. Hem uçağı uçuruyor hem çok şeydi, değerli bir insandı.
Hı hı. Bize de çok katkısı oldu.
Evet.
Yani o insanların sayesinde buralara kadar geldik. Mesela o varken biz Hezarfen Havalimanı'na yılda muhakkak 2-3 zorla götür.
Tabii. Tabii.
Şimdi neredeyse Hezarfen'in yerini unutacağız yani.
Şimdi profesyonelleştikçe her şey, yani aslında iyi oldu bu mevzuyu açmamız. Amatör ve sportif havacılıkla başlıyor dünyada bu iş.
Evet.
Şimdi ben çocukken resim defterimde uçak resimleriyle, işte kamera resimleriyle büyümemiş olsam, uçaklara dokunup elleyememiş olsam, Türk Hava Kurumu uçaklarıyla, Cessna'larla ilk defa uçtum halk uçuşlarında Bursa Yunuseli Meydanı'nda.
Hı hı.
O zaman Bursa Meydanı'ydı.
Evet.
Şimdi bu böyle böyle başlıyor. Yani uçağa dokunabilmek, yani sadece airliner hava yollarıyla iş olmuyor. Yakıt çok pahalı. Hadi geçtim. Motorlu taşıtlar vergisi bizi çok üzüyor. Yani şimdi komik bir şey söyleyeceğim size.
Evet.
Tam rakamlar aynı olmasa bile benzer.
Yaklaşık
Boeing 737 uçağının yıllık vergisi, motorlu taşıtlar vergisi 80, 90, 100 bin lira.
1000 lira.
4 kişilik bir Cessna 172 pırpırın Amatör sportif bir uçağın vergisi 40 binler, 40 binler, 42 binler.
En fazla 4000 lira olması lazım diyeceğim. Biliyorum sen tamam. Yani Boeing'le kıyasladığın zaman en fazla bisiklet gibi kalıyor.
Benimki hadi yaştan, benimki hadi yaştan dolayı yaşlı uçak olduğu için nostaljik bir uçak.
Hı?
Hadi o daha az ama böyle bir, yani nasıl bir matematik bu? Yani nasıl bir matematik yapmış?
Neye göre hesap ettiğinde böyle bir vergi koydu?
2004 yılında %400 zam yapıldı nedense. Bunlar bizi işte böyle aşağıya doğru çekiyor bütün şeyi, enerjimizi, havacılık sevdamızı.
Ya havacılık da özellikle bu endüstriyel gelişim olarak altı çizildiğinde hava yolları üçgenin en tepesinde oluyor.
Evet, tabii.
Dolayısıyla bu tabanda sizin bahsettiğiniz sportif havacılık çok çok önemli.
Evet.
Buradan insan kaynağı yetişiyor işte mühendis de böyle yetişiyor.
Tabii. Selçuk Bey, Selçuk Bayraktar, o da bizim çok sevdiğimiz bir dostumuz.
Evet. Ya işte Özdemir, rahmetli Özdemir abiyle Hezarfen Havalimanı işte.
Babası Özdemir Bey rahmetli. Evet, Özdemir Bey gelirdi gökkuşağına da o zamanlar. Şimdi mesela Selçuk Bey havacılık sevdalısı bir insan. Şimdi o çocukluğundan beri maket uçaklar yaparak, bir şeyler yaparak belli bir yere geliyor şey. Yani bir hava hani İHA'ları üretin. Bu nereden başlıyor? Niye bu lafı açtım ben? İşte çocukluktan başlıyor. Havacılık sevdasıyla başlıyor. Yani bu insanlar böyle uçak görecek, dokunacak, uçacak.
Dokunacak. Evet.
Yarının mühendisleri olacak bunlar. Yarının pilotları olacaklar. O yüzden yani sportif havacılık ya işte bunlar 3 kuruş, 3-5 tane zengin Bursa'ya kebap yemeye gidecek mantığıyla olmaz.
Uğur Bey teşekkür ediyorum katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim. Laf lafı açtı ama.
Laf lafı açtı ve siz yine toparlamaya devam edin.
<laughs> İnşallah.
Bir iki yıl sonra ne olmuş?
Tabii.
Nereye geldik? Yine oturup konuşalım. İyi olur.
İnşallah. İnşallah. Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun.